Yalnız şu makine kimyaya Başbakan da Cumhurbaşkanı da talimat versin. Roket sanayini geliştirelim. Bizde roket çok az ve yetersiz yani. 5000 kilometre menzilli, 10.000 kilometre, 20.000 kilometre falan bunlar Avrupa'yı rahatsız eder. Korkutur Rusya'yı falan da tedirgin eder. Buna gerek yok. Yani civarda böyle savunma yapılacak kadar 10.000 kilometre iyi. 10.000 kilometre, özellikle 5.000 kilometre menzilli. Yüz binlerce roket yapılsın. Böyle ağır silah başlıkları taşıyan, savaş başlıkları taşıyan. Bu çok caydırıcı olur. Bak İran'dan it gibi korkuyorlar. İran'dan korkularına dair yazılar vardı. Onlar bana yeniden gelsin. Ya tir tir titriyor adam ya İran'dan. Sırf roketten kaynaklanıyor.
Hocam zaten şu anda dünyada en çok füze yönünden güçlü olan ülke Rusya'ymış. Fakat Rusya'da bile olmayan bir teknolojiye sahip 10.000 kilometre menzilli bir füzemiz varmış Türklerin yaptığı.
Ya kardeşim var da her gün tozunu alıyorlar falan. Her gün yağlıyorlar, etrafında geziyorlar. Bir tane roketten ne olur ya? <laughs> Durup durup onu okşuyorlar falan, öyle olmaz. Hay be aslanım be, füzeye bak. <laughs> Ölmez. Yer altında kurulması lazım. Yani mesela 1 metre kalınlığında çelik rampa olacak. Onun korumasında olacak altta. Çelik rampa bastı mı düğmeye açılacak. Roketler teker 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 yahut işte altılı, sekizli, onlu gruplar halinde yukarıya tevcih edilmiş şekilde karadan karaya hazır vaziyette olacak. Bastı mı düğmeye yağmur gibi yağacak. Konu bu. Buna kimse dayanamaz. Ama uçak vururlar. Tank vurulur. Ama roketi vuramazsın. Sen yüz binlerce roketten baş edemezsin. <clears throat> Vursa vursa bir tane roket vurur, iki roket vurur. Mesela uçak vurulduğunda moral bozuntusu çok şiddetli oluyor. <clears throat> Allah vermesin. İçinde değil mi? Aslanlarımız oluyor. Yani uçakla bir şey yapılmaz. Alıyor bir çakal omzuna, bir roket atar. Uçağın sesini duyuyor, basıyor düğmeye. Şak vuruyor uçağı. Ama roket böyle değil. Roket korkunç hızı. Nereden çıkacağı da belli değil. Sesi falan da yok. Yani vurdu mu da halaç pamuğuna çeviriyor. Ben kullanılsın diye demiyorum. Tehdit unsuru olarak kullanılsın. Yani kullanmaya. Mesela İran kullanmıyor. İran iflahınızı keseriz ha diyor. Aman abi diyorlar bunlar. Yani topuk selamına geçiyor. İran roket kullanmadı. Sırf tehditle bitirdi iş. Sadece bunlar bir ara kudurmuşlardı. Dağı taşı cehenneme çevirdi o zaman İran. Bir daha da yapmadılar.
Evet.
Yani bu ürkek uslubu kaldırsınlar. Bu ürkek uslup güzel değil. <clears throat> İran tekrar saldırılarını başlatırsa diyor bak kara yılan. Artık sadece PJAK değil biz de PKK olarak devreye girmek durumunda kalacağız. Bunun sonucunda yok olup gideceğiz <laughs> diyor. Ya kardeşim bunu Türk ordusu için söylemesi gerekmiyor mu bu adam?
Evet.
Ya Türk ordusu için bunu söylemiyor adam ya. Türk ordusu bizden baş edemez diyor. Ama İran ordusu bizi buhar eder, yok eder diyor. Ya bu bize yakışıyor mu şimdi? Ya bu çok korkunç bir ifade bu kardeşim. Bak İran ordusu diyor bizi yok eder diyor. Türk ordusu diyor hiçbir şekilde bizden baş edemez diyor. Ya bunu niye söyletiyorsunuz kendinize kardeşim? Etmeyin, çatmayın yani. <clears throat>